Evet, gelin izci arkadaşlar. Kızılay özellikle afet zamanlarında, depremde, selde, yangında, büyük afetlerde, savaşlarda halkımızın veya bütün dünyadaki diğer halkların yardımına koşuyor. Değil mi Kızılay'ımız? Şimdi yine tabii ki Kızılay'ın sağlık alanındaki yaptığı çalışmaları desteklemek için biz de bir kan verme kampanyası düzenledik. Şimdi kendi personelimiz veya halkımız buraya gelip kan verebiliyor arkadaşlar. Kan vermek hem bir vatandaşlık görevi hem de vicdani bir de görev. Kana ihtiyacı olan insanların ihtiyacının kolayca karşılanabilmesini sağlamak çok önemli. Biz de bunun için bu kampanyayı düzenledik. Bir kere kan verenlere çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca kan vermek de sağlıklı vücut açısından biliyorsunuz değil mi? Tazeleniyor. Al yuvarlarımız, ak yuvarlarımız kandaki diğer maddeler de tazelenmiş oluyor. İşte bu da bugün bizim yaptığımız bir çalışma. Ne kadar sürecek arkadaşlar bu kampanya? 2 gün. Evet, nasılsınız? Kızılay koordinatörümüz de burada.
İyiyim, sağ olun.
2 gün sürecek. Sizlerle de destek bekleriz arkadaşlar.
İnşallah başkanım.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun ev sahipliği yaptığınız için.
Ne demek, biz teşekkür ediyoruz.
Azalan kan stoklarına destek olmak adına tüm Bodrum halkını da davet ediyoruz. 2 gün Bodrum Belediyesi önünde, sonraki günler Ortakent, Perşembe Yalıkavak, Cuma Mumcular, Cumartesi Pazar'da Turgut Reis'te olacak. Tüm Bodrum Yarımadası'nı dolaşmış olacak.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Çağıracaklar. Tamam, okey.
Al istersen, ben kendi kalemle yazayım.
Enjektörden çeksen olmuyor mu?
Olmuyor işte abi o.